Bu yalan dünyada tek sevgi gerçek. Masal bahçelerde yıldızlar çiçek. Geceler boyunca fallara baktım. Şu yıldızda sevmez, şunda sevecek. Gözlerim buğulu, şakaklarım ak. Bir ömre sığmadı seni aramak. Her sokak başında bulurum diye yıllarca peşinde yayan yapıldak. Seninle günahlar sevaba döner. Seninle geceler sabaha döner. Bir lahza elimi bıraksan inan, aydınlık dünyalar siyaha döner. Hangi yaşta desen, ecel çok erken. Zaman çalışmasın candan severken. Sevip de öleni anlamıyorum. Yuh olsun gidene, yaşamak varken.